Hastaların her sabah İsa Aleyhisselam'ın ibadet yerinin önünde şifa ve dua isteği ile toplanmaları. Hz. İsa'nın ibadet yeri gönül ehlinin sofrasıydı. Ey derde tutulmuş kişi! Sakın bu kapıyı bırakma. Kör, topal, çolak, kötürüm, fakir halk her taraftan gelir, oraya toplanırlardı. Bütün dertliler sabahleyin İsa'nın ibadet ettiği yerin kapısına gelir, onun nefesi ile hastalıklardan kurtulmayı umarak bekleşirlerdi. Hz. İsa her sabah okuduğu evradını, yani dua kitabını okuyup bitirince kuşluk vakti dışarı çıkardı. Çok dertlere, belalara uğramış kişilerin zayıf ve bitkin bir halde ibadet yerinin kapısı önünde oturarak ümitle kendisini beklediklerini görürdü. Hz. İsa onlara, "Ey afetlere, dertlere uğramış kişiler! Allah hepinizin de dileklerini kabul etti," derdi. Hadi şimdi zahmetsiz, eziyetsiz olarak Allah'ın affına, lütfuna ve keremine doğru yürüyün. O hastaların hepsi de dizleri bağlı develer gibi iken, dizlerinin bağları çözülmüş bir halde Hz. İsa'nın duası ile koşa koşa neşeli bir halde evlerine giderlerdi. Sen de başına gelen birçok belaları, afetleri denedin. Din ve tarikat sultanlarının himmeti ile iyi oldun. Kaç kere topallığın düzeldi, rahatça yürür oldun. Kaç kere ruhun gamdan ve mihnetten kurtuldu. Ey gafil! Gaflete dalmışsın. Kendini kaybetmemen için tutmuş, ayağına bir ip bağlamışsın. Şükretmeyişin, unutkanlığın, vaktiyle gördüğün kerem ve lütufları sana hatırlatmıyor. Çünkü gönül ehlinin gönülleri senden incindiği, sana darıldığı için o yol, o kerem ve lütuf yolu sana kapandı. Çabuk ol, onları bul, onlardan af dile. Bulut gibi gözyaşı dök, ağla da onların gül bahçeleri sana karşı açılıp saçılsın. Önüne tatlı, olgun meyveler dökülsün.
Hem de onların karşısında dön dolaş, ashab-ı kehfin köpeği ile kapı yoldaşı isen, yani velilerin dostu isen, kapı beklemekte bir köpekten de aşağı olma. Köpekler bile mahallelerine gelen serseri köpeklere ilk evden gönül bağını koparma diye öğüt verirler. Kemik yemiş olduğun ilk kapıya sımsıkı sarıl. O nimetin şükrünü yerine getir. Hakkı gözet, o kapıdan ayrılma. İlk kapısına gitsin ve orada kurtuluşa ersin diye o serseri köpeği terbiye etmek için ısırırlar. Onu ısırırlar da git ey şaşkın köpek, veli nimetine isyan etme derler. O kapıya halka gibi bağlan. O kapının çevik, atik bir bekçisi ol. Bizim vefasızlığımıza örnek olma. Vefasızlık edip boş yere vefasızlığı açığa vurma. Çünkü vefalı olmak köpeklere mahsus bir huydur. Sen vefasızlık ederek köpeklerin adını kötüye çıkarma. Vefasızlık köpekler için bir leke, bir ayıp olduğu halde sen nasıl oluyor da insan olarak vefasızlık gösteriyorsun? Cenab-ı Hak da vefa göstermekle övündü de bizden başka kim ahdine vefa gösterdi diye buyurdu. Hakkın haklarını reddedene, saymayana karşı vefalı olmak, iyi bil ki vefasızlığın ta kendisidir. Hiç kimsenin hakkı Allah'ın haklarından önce gelemez. Allah'ın üzerimizde olan haklarından sonra ana hakkı gelir. Allah'ın haklarından sonra ana hakkı gelir. Çünkü kerem sahibi olan Allah, sen ana karnında iken ananı sana borçlu etmiştir.
Allah ananın bedeni içinde sana bir şekil vermiştir. Seni karnında taşıması için ona sevgi ve şefkat bağışlamış, ona tatlı bir huy vererek onu seninle huzura kavuşturmuştur. Böylece ana seni kendisine yapışık, kendisinin bir parçası, kendisinin bir cüz'ü olarak görmüştür. Fakat 9 ay geçince Hakk'ın tedbiri, şaşmaz kanunu gereği kendisine yapışık parça kendisinden kopmuş, ayrılmıştır. Cenab-ı Hak akıl almaz binlerce sanat ortaya koydu. Binlerce fen yarattı. Hakk'ın sana olan sevgisi, ana sevgisi olarak belirdiği için anan seni çok sevdi. Seni bağrına bastı, esirgedi, sana şefkat gösterdi. Böyle olmakla beraber Allah hakkı, ana hakkından öncedir. Ana hakkından ileridir. Kim bu hakkı bilmez ve tanımazsa eşektir. Cenab-ı Hak anayı yarattı. Memesini de, sütünü de seni besleyecek tertipte halk etti. Daha önce de senin dünyaya gelmen, varlık kazanman için anayı babayı birbirine eş etti. Ey ihsanı, lütufları, iyilikleri kadim olan, yani onlara ön olmayan Rabbim! Bildiğim, bilmediğim nimetlerin hepsi de senindir. Allah'ım sen nimetlerimi hatırla. Çünkü benim hakkım hiç eksilmez, tükenmez diye buyurdun. Ey insanoğlu! Bir sabah vaktinde ettiğim lütfu hatırla. Sizi Nuh'un gemisinde ve dedeleriniz sulbünde saklamış, korumuştum. Sizin aslınıza, atalarınıza tufandan, tufanın dalgalarından aman vermiştim. Ateş huylu su yüzünü kaplamıştı. Dalgaları yüce dağların başlarını aşmada idi. Suçlarınıza bakarak sizi reddetmedim. Dedenizin dedesinin dedesinde, onun bedeninde, onun dölünde sizi sakladım, korudum. Sen henüz yok iken, yani daha dünyaya gelmemiş iken seni dedelerinin dölünde sakladım. Sonra annenle babanın eş olması ile dünyaya getirdim. Şimdi sen baş oldun. Yani türlü merhalelerden geçerek insan olarak dünyaya geldin.
Sana ayağımla nasıl varabilirim? Kendi iş yurdumu, kendi sanat yerimi nasıl kaybedebilirim? Sen nasıl oluyor da kendini dünya malına ve vefasız olan fani güzellere feda ediyorsun? Nasıl oluyor da kötü bir zanna kapılıp çok vefalı olan Rabbini bırakıp vefasızlar tarafına gidiyorsun? Ben senin Rabbin olarak unutulmaktan da uzağım, vefasızlıktan da. Benim yoluma düşersen, benim tarafıma gelirsen kötü zandan kurtulursun. Sen kötü zannı karşında iki kat olarak eğildiğin kişinin yanına götür. Yani önünde eğildiğin zat hakkında kötü zanna kapıl da de ki, bu da benim gibi bir insandır. Ben ondan ne beklerim ne umarım. Sen birçok tanınmış, güçlü, kuvvetli yoldaşlar, dostlar edinmişsin. Şimdi sana onlar nerede diye sorsam, ötelere geçip gittiler dersin. Temiz, imanlı, iyi dostun göklere yükseldi. Kötü dostun da yerin dibine göçtü. Sen ise ara yerde, yarsız, yardımcısız, tek başına kaldın. Kervandan arta kalan ve sönmeye mahkum ateşe döndün. Ey yiğit dost! Sen yukarıdan da aşağıdan da münezzeh olarak eteğini, yani emir ve nehi eteklerini tut. O ne İsa gibi gökyüzüne çıkar ne de Karun gibi yerin dibine geçer. Ölüm yüzünden sen dükkanını, evini arkanda bırakıp gidince, o mekan aleminde de, mekansızlık aleminde de seninle beraberdir. Allah bulanıklıklardan duruluk, yani günahlardan sevaplar meydana getirir. Senin cefalarına vefa ile karşılık verir. Allah bazen insanı sıkıntılarla, kederlerle, hastalıklarla imtihan eder. Onun olgunluğa ulaşmasını sağlar.
Sen bir cefada bulunursan, noksandan, hatadan kurtulup kemale, olgunluğa yönelmeni isteyerek senin kulağını çeker. Yani Allah terbiye için sana bir dert, bir bela verir. Hak yolunda okuduğun virdi, çektiğin tesbihi terk edince zahmete, sıkıntıya düşersin. Sana sebebi bilinmeyen bir iç sıkıntısı gelir çatar. Bu sebepsiz üzüntü, bu iç sıkıntısı bir çeşit ihtardır. Bir çeşit terbiyedir. Devam ede geldiğin virdini bırakma, eski ahdini bozma demektir. Bu iç sıkıntısı, bu darlık bir zincir şeklini almadan, gönlünü bağlayan, sıkan şey sana ayak bağı olmadan önce virdine devam et. Ancak akıl ile anladığın o manevi darlık, o iç sıkıntısı, o eziyet, Hakk'ın bu işaretlerini boş sanmaman için duygunla duyulur bir hale gelerek ortaya çıkar. Suç işlediğin zamanlarda gönlüne gelen darlıklar, duyulan iç sıkıntıları yalnız hayattayken seni perişan etmekle kalmaz. Ölümünden sonra da onlar sana zincir olur. Burada bizim zikrimizden kaçınana dar bir geçinme verir, onun geçinmesini güçleştiririz. Onu körlükle cezalandırırız. Hırsız insanların mallarını çalıp götürünce bir sıkıntı, bir darlık gönlünü tırmalamaya başlar. Hırsız da bu iç sıkıntısı, bu darlık nedir der. Ne olacak? Senin şerrinden ağlayan mazlumun iç sıkıntısı, onun gözyaşlarının tesiri. Bu iç sıkıntısına, bu darlığa pek o kadar aldırmazsa, onun hırsızlıktaki ısrarı rüzgarı onun ateşini üfler, alevlendirir. Onu daha fazla yakar. Gönül sıkıntısı, gönül darlığı polislerin sıkıştırması haline gelir. Onun hırsızlığı mana halinde gizli iken duygu aleminde belirir, bayrak açmış gibi meydana çıkar. Dert ve iç sıkıntısı suçlu için zindan olur, çarmıh olur. Aslında dert bir köktür. Kök dal budak verir, çoğaldıkça çoğalır, arttıkça artar.
Kök gizliydi, meydana çıktı. Yani bir ağacın kökü yere gömülmüş, gizli bir halde iken dallarının, budaklarının meydana çıktığı gibi, sen de duyduğun iç sıkıntısını ve ferahlık hallerini birer kök say ki onların eserleri kendini gösterecektir. Sende bulunan kök, soysuz, kötü bir kök ise vakit geçirmeden onu sök at. Sök at da o kötü kök yeşilliğin arasında çirkin bir diken bitirmesin. İç sıkıntısı, gönül darlığı gelince çaresine bak. Yani sebebi ne ise o sebebi def et. Çünkü dalların hepsi kökten biter. İç rahatlığı, huzur ve neşe duyunca o rahatlığı, o huzuru sula. Yani o huzuru arttırmaya çalış. Meyve verince o meyvelerden dostlara da dağıt. Şunu bil ki Cenab-ı Hak peygamberin ashabını bile azarlamıştır. Şunu bil ki Cenab-ı Hak peygamberin ashabına iyi kötü nice şeyler söyleyip onları kaç kere azarladı. Çünkü bir kıtlık yılında davul sesi duyunca hemen mescitten çıkmışlar ve cuma namazını terk etmişlerdi. Başkaları daha önce davranıp ucuza almasınlar, o alışverişte bizden ziyade faydalanmasınlar düşüncesinde idiler. Peygamber Efendimiz namazda yapayalnız kaldı. Yanında dinine çok bağlı birkaç kişiden başka kimseler yoktu. Cenab-ı Hak namazı bırakıp gidenlere ticaret davulunun sesi nasıl oldu da sizi peygamberin huzurundan ayırdı diye buyurdu. Siz buğday almak için şaşkın ve telaşlı bir halde dağıldınız da Hazreti Peygamber'i minber üstünde ve ayakta tek başına bıraktınız. Buğday almak için yanlış, uygunsuz davranışların tohumunu ektiniz ve Allah'ın Resulünü dinlemeyerek onu mescitte bıraktınız. Halbuki onun sohbeti oyundan da hayırlıdır, maldan da.
Dikkat et ki buğday için kimi bıraktın da gittin? Gözlerini ovuşturarak gaflet uykusundan uyan. Cenab-ı Hakk'ın herkesin rızkını veren benim. Ben rızık verenlerin en hayırlısıyım diye buyurduğunu hırsınız yüzünden iyiden iyiye bilmediniz mi? O Allah ki buğdaya bile topraktan rızık verir. Onu yetiştirirken sen insan olarak onun kulu olduğun halde yeryüzünde seni nasıl aç bırakır? Nasıl olur da senin kendisine olan tevekkülünü görmemezlikten gelir, bitirir? Sen buğday yüzünden, yani bedenini beslemek sevdasına kapıldın da sana gökyüzünden peygamberi vasıtasıyla manevi gıdalar gönderen Allah'tan ayrı düştün ve senin esas gıdanın gökyüzünde olduğunu unuttun. Doğan kuşunun kazları dere kenarından ovaya çağırması. Doğan kuşu kaza sudan çık da ovaların şekerler yağdırdığını, yani nimetler verdiğini gör dedi. Akıllı kaz da ona dedi ki, ey doğan kuşu, sen bizden uzaklaş. Su bizim kalemizdir, eman yurdumuzdur, neşemiz, sevincimizdir. Şeytan da doğan gibidir. Ey kazlar, sakın ha su kalesinden, yani iman kalesinden, imanlı kişilerin yanından pek az dışarı çıkın. Doğana, yani şeytana da deyin ki, dön geri, dön. Elini başımızdan çek ey aşağılık varlık. Biz senin davetini istemiyoruz. Davetin senin olsun. Ey kafir, biz sana inanmayız. Senin sözüne kanmayız. Kale bizim olsun, şeker kamışlığı da senin olsun. Armağanını da istemiyoruz. Sen al, o senin olsun. Can tende bulundukça rızık eksik olmaz. Ordu oldukça elbette bayrak da bulunur.